Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün türev konusunun son başlığı olan maksimum ve minimum değerlerle ilgili uygulamaları işleyeceğiz. Ee, öncelikle bir girişimizi yapalım konuyla ilgili. Sonra sayısal örnekler bu konuda çok önemli olacak. Onların üzerinde duracağız. Türev ve integral hesaplamaları ile ilgili on yedinci yüzyılda çok sayıda sorular ortaya çıkarak gelişmelerine neden oldu. Örnek olarak fizik çalışmalarında sunulan problemler, örneğin farklı açılarda fırlatılan füzenin varabileceği en yüksek nokta veya düşey şekilde fırlatılan bir cismin varabileceği en yüksek nokta veya en az zaman ve en az maliyet mühendislik çalışmaları ile ilgili problemler, örneğin en az alan veya en büyük hacim veya en az çevre ve benzeri problemleri türevle halledebiliyoruz. Bu tür problemleri çözmek için aşağıdaki işlemlere başvurulur. Mümkünse eğer problem ile ilgili grafik çizilir. Problemin önemli noktaları grafik üzerinde belirtilir. Maksimum veya minimum değeri bulmak istenilen fonksiyon oluştur, oluşturulur ve tek değişkenli olacak şekilde fonksiyon belirtilir. Burası önemli. Bakın, tek değişkenli bir şekilde yazacağız fonksiyonları. Eğer alan kapalı aralık ise aralıklardaki uçları ve kritik noktaları ve fonksiyon değerlerini buluruz. İkisinden büyük olan maksimum değeridir. Küçük olan ise minimum değeridir. Şimdi bunları, bu okuduklarımızı sayısal bir örnekte inceleyelim. İlk örneğimiz tam uygun bir soru. Şuna bakalım. Diyor ki bir sayıya karesi ekleniyor. Bir sayıya karesi ekleniyor. Bu toplamın alabileceği en küçük değerini bulunuz. Şimdi bakın, bir tane sayımız var. X. Bunun karesi de x kare. Bizden x ile x kare toplamının, bu toplamın alabileceği alabileceği en küçük değer soruluyor. Peki bunun türevle ne alakası var? Şimdi daha önceki bilgilerimizden şunu biliyoruz. Biz bir fonksiyonun alabileceği en küçük değeri veya alabileceği en büyük değeri nasıl buluyoruz? Ee, bunu maksimum yapan veya minimum yap- yapan yerel maksimum veya yerel minimum değerlerini bulmamız lazım. Bunu şimdi biz x artı x kareyi bir fonksiyon gibi düşünelim. Fx eşittir x artı x kare. Bunun eğer varsa yerel minimumunu, minimumunu veya yerel maksimumunu nasıl bulacağız? Bunu bir fx fonksiyonu gibi alalım. Bunun birinci türevini alacağız. Bunun birinci türevi ne olur? F'in türevi x, bakın, eşittir bir artı iki x oldu. Birinci türevi sıfıra eşitlediğimizde X eşittir ne? Eksi bir bölü iki. Bu yerel maksimum veya yerel minimum yapacak değer. Bakın bu yapacak değer. Ee, ikinci türevle de kontrol edebiliriz bunu. Burada ne yapmış? F'in ikinci türevini almış. İkinci türev daima ikiden iki çıkmış ikinci türev. Daima sıfırdan büyük çıktığı için f'in ikinci türevi x iki çıkıyor ve o da daima sıfırdan büyük olduğu için bu değer ne yapan değerdir? Minimum yapan değerdir. Veya bunu şöyle de bulabiliyorduk. Hatırlayalım. Ee, bir saniye şöyle. Eksi bir bölü iki değerini işaretleyelim. Eksi bir bölü iki değerini. Eksi bir bölü ikiden büyükken f'in türevi için ne olacak? F için ne olacak? Şöyle bir yaptığımız şekil vardı. Büyük değerler koyduğumuzda burası artı, burası eksi. Demek ki f fonksiyonumuz azalandan artana gidecek şöyle. Demek ki bu nokta eksi bir bölü ikiye bir şey noktası, onu bulacağız. Bu yerel minimum noktasıdır. Yerel minimum noktasıdır. Şimdi eksi bir bölü iki minimum yapacak değer. Bu toplamın alabileceği en küçük değeri bulunuz demekti. Bu eksi bir bölü iki fonksiyonda yerine koyacağız. F eksi bir bölü ikiyi hesapladığımızda ne olacak? Eksi bir bölü iki artı bir bölü dört. Buradan da bunu iki ile genişletirsek eksi bir bölü dört buluruz. Burada bir yanlış çözüm olmuş. Şurasının dört olması lazım. Yani buna göre bu toplamın alabileceği en küçük değer eksi bir bölü dört. Yani şurada eksi bir bölü iki yazılmış. Eksi bir bölü iki bu toplamı en küçük yapacak değer. Bu toplamın en küçük değeri de eksi bir bölü dört olur cevap. İşte bu şekilde, yani bunun üzerinden bir özetleyelim. İstenen ifadeyi yazdık ee, bir fonksiyon şeklinde ve o istenenin en küçük değerini sormuş. O zaman o fonksiyonun alabileceği en küçük değere dönmüş oldu. E bu da bizim bildiğimiz bir şey. Biz eğer bir fonksiyonu biliyorsak tek değişkenli olarak bunun alabileceği en küçük değeri veya en büyük değeri bulmayı biliyoruz. Birinci türevi sıfıra eşitlediğimizde o minimum veya maksimum yapacak değerdir. Onu buluyoruz. Minimum mu yoksa maksimum mu yapacağını kontrol ediyoruz şurada bakın. Böyle kontrol ediyoruz. Minimum yapacak değermiş. E sonra o bulduğumuz değeri yerine yazdığımızda o da minimum değeri olmuş oluyor. Eksi bir bölü iki minimum değer. Şurası da eksi bir bölü dört. Eksi bir bölü dört de bunun bu fonksiyonun alabileceği en küçük değermiş. Evet, birinci örneğimizi bitirdik. Diğer örneğimize geçelim. Ama temel mantığımız hiç sapmayacak. Yani zor sorular da olsa önümüzde her zaman bir fonksiyon yazmaya ve onun en büyük mü en küçük mü değerini istediyse ona göre hareket edeceğiz. Bunu inceleyelim. Bu da çok klasik bir sorudur.
<coughs> Kenar uzunluğu on iki santim olan kare şeklindeki bir bakırın dört köşesinden eşit boyutlarda dört kare kesiliyor. Yani kaç santim kesildiği bilinmiyor. Sadece dört tane kare kesiliyor. Bunların her bir, hatta şöyle şey yapalım. Kenarı x olsun diyelim. Şu çıkarılanların. Daha sonra aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi bükülerek bir sandık yapılıyor. Bu sandığın alabileceği en büyük hacmi bulunuz diyor. Şimdi bakın bunlar yukarı doğru bölündüğünde tam bu şekil olur. Yani bu şekli bize vermiş. Ee, buradan x birim, buradan x birim gittiği için şu altı yukarı doğru büktüğümüzde on iki eksi iki x olacak. Burası da aynı şekilde on iki eksi iki x olacak. Yükseklikte x bakın. Bu sandığın alabileceği en büyük hacmi bulalım. Şimdi bakın şu cümle çok önemli. Bu sandığın alabileceği en büyük hacmi bulunuz. Bir kere bu sandığın e, bizim hacmini yazmamız lazım. Bu sandığın hacmini. Sonra da o hacmin en büyük değerini bulmamız lazım. Hacim dediğimiz burada bir fonksiyon olarak yazacağız. Buradaki x değiştikçe bakın x'e üç alsak farklı, dört alsak farklı bir değer çıkacak değil mi? En büyüğü, bunlardan en büyüğü hangisi onu bulmaya çalışacağız. İşte burada türev devreye girecek. Bu sandığın hacmini nasıl yazarız? Bakın orada onu yapmış. Sandığın hacmi e, taban alanı on iki eksi iki x'in karesi çarpı yükseklik x. Bu açılmış. Şurası yüz kırk dört eksi kırk sekiz x artı dört x kare çarpı x olmuş. Sonra da burada aşağı doğru devam edersek şunları silelim. X'i de dağıtırsak işte hacmimiz, yani hacim fonksiyonumuz bakın yüz kırk dört x eksi kırk sekiz x kare artı dört x küp oldu. Yani biz bunun neyini istiyor bizden? Bunun en büyük değeri. Bunun en büyük değerini bulabilmek için bunu en büyük yapacak değeri bulmamız lazım. Bunun en büyük değerini bulmamız lazım bizim. Onun için de bunu en büyük yapacak değeri bulmamız lazım. Peki onu nasıl bulacağız? O yerel maksimumunu bulmak demek. Bunun türevini aldık. yüz kırk dört birinci türevini aldık. yüz kırk dört eksi doksan altı x kare artı on iki x kare. Bunu sıfıra eşitledim. on iki parantezini aldığımda ve şurayı çarpanlarına ayırdığımda bakın kökler ne geliyor? Bir altı bir de iki geliyor. altı ve ikiye göre düşünelim.
Hatta bir saniye şunları sileyim. altı ve ikiyi direkt işaretleyelim şöyle. iki ve altı. F'in türevi ne oluyor? Buna göre de f'in yorumu ne? Bu daha önce yaptığımız bir şeydi. altıdan büyük değerler verdiğimizde bakın buraya. Bu eksi, bu eksi artı olmuş oldu. Artı olacak o zaman burası bakın. Sonra iki ile altı arasında eksi, sonra burada artı. O zaman f fonksiyonu nasıl ilerleyecek? Burada demek ki f fonksiyonumuz artan, burada azalan, burada artan. Bize maksimum değerini soruyordu. Maksimum yapacak değer ikidir. Bakın bu ikiyi almamız lazım. Hatta şöyle söyleyelim. Yerel maksimum noktası. Burası ne? Burası da yerel minimum yapacak değer. Şimdi maksimum yapacak değer iki ise demek ki biz fonksiyonumuzda, en baştaki fonksiyonumuzda hacimde x yerine iki koyacağız. Bakın iki koyduğumuzda ne oluyor? Buraya iki yazdım. Buraya e, iki kere iki dört. on ikiden dört çıktı sekiz. Burası da sekiz. sekiz kere sekiz altmış dört çarpı ikiden demek ki en büyük hacim yüz yirmi sekiz oluyormuş. En büyük hacim kaç olabiliyormuş? yüz yirmi sekiz olabiliyormuş. Evet, bu şekilde bulduk. Evet, bu sorumuzu geçelim. Bakın burada da aynı sonucu bulmuşuz. Yine güzel bir soruya geçelim. Bakın örnek üç. Yarıçapı on iki santim olan bir daire, daireye, yarıçapı on iki santim olan bir daire aldık. Sığabilecek maksimum alanlı ikizkenar üçgenin taban uzunluğunu hesaplayınız. Daha sonra bu üçgenin alanının daire alanına oranının üç kök üç bölü dört pi olduğunu ispatlayınız. Şimdi bu dairenin içine çizilebilecek en büyük ikizkenarı çizmiş olalım. Şu maviyle çizilen bu en büyük ikizkenar olmuş olsun. Bakın burada görselleri iyi çizmek lazım. Bunun yüksekliği ne? H demişiz biz. Dairenin yarıçapı on iki olduğu için buraya h eksi on iki kalmış. Tabanına x demişiz. Burada biz bir ne kuracağız? Pisagor kuracağız. Yani x kare artı h eksi on ikinin karesi eşittir yüz kırk dört olacak. Şuradaki üçgende bakın. Şu taradığımız üçgende onu yaptık. Burada bunu açarsak x kare artı h kare eksi yirmi dört h artı yüz kırk dört oldu. Bunlar birbirini götürdü. X kare eşittir yirmi dört h eksi h kare oldu. X de kök içinde yirmi dört h eksi h kare. Şimdi ne diyor bize? Maksimum alanlı ikizkenar üçgenin taban uzunluğunu. Yani aslında ikizkenar üçgenin biz alanını yazacağız. Alanını formül olarak yazacağız. Bunun en büyük değerini bulmaya çalışacağız. En büyük yapan değeri bulmamız lazım. Devam edelim bakalım işlem olarak ne yapmışız?
Evet, en son şunu bulmuştuk. Bir fonksiyon. Şimdi üçgenin alanını yazacağız. Taban iki x'ti bakın. Yükseklikte h'tı bir bölü iki çarpı iki x çarpı h, hx. Bunun biz neyini arıyoruz? Bunun en büyük olacak şekilde bulmamız lazım. E, x'i de kök içinde yirmi dört h eksi h kare bulduk. Şuradaki x'in yerine götürüp bunu yazdık. Tek değişkene e, dönüştürmüş olduk fonksiyonu. Yani şu hx'i biz tek değişken olarak, burada iki değişken vardı h ve x olarak. Sadece h değişkenine göre yazdık. Bu h'ı içeri atıyorum. Ne olmuş oluyor? yirmi dört h küp eksi h dört. Yani biz bunun aslında en son bulduğumuz bu. Bunun en büyük değerini bulmaya çalışacağız. Bunun en büyük değerini bulmak için bunun türevini almamız lazım. Bunun türevi bakın alınmış. İçerinin türevi bölü iki çarpı bunu aynen yazdık. E bunu sıfıra eşitlediğimizde biz yukarıyı sıfıra eşitlememiz lazım. Çünkü bir e, sayının, rasyonel sayının sıfır olabilmesi için payının sıfır olması lazım. Ondan dolayı yetmiş iki h kare eksi dört h küpü sıfıra eşitledik. Sonra işlem nasıl devam ediyor? Bunu dört h kare parantezine aldığımızda h'ı kaç bulduk? on sekiz. Şimdi ilk şeklimize döneceğiz. Bakın siz bunları e, bir gerçekten bir defterde çözerseniz çok daha iyi olur. Bu bulduklarınızı yazarsanız. Biz h'ı kaç bulmuştuk? on sekiz. İşte bunun en büyük olduğunda ki h'ın en büyük durumu on sekiz. Bakın bu ilk şeklimize döndük. Burası on sekiz. Buraya kaç kalır? altı. Buraya kaç kalacak? Ee, on iki altı olduğuna göre burası da altı kök üç olacak. E burası da altı kök üç. Demek ki taban uzunluğu, bu en büyüğün taban uzunluğu on iki kök üç olmalı. İlk sorumuzun cevabını bulduk. İlk sorumuzun cevabı taban uzunluğu on iki kök üç olmalıymış. Devam edelim şuradan sorumuza. İşte burada da bulmuşuz. Buna göre üçgenin tabanı on iki kök üçtür. Bu durumda bu durumdaki daire alanı e, zaten yarıçapı on iki idi, yüz kırk dört pi. İkinci durumda ki daha doğrusu şöyle. Buradaki üçgenin alanı bir bölü iki B H olacak. Ee, B'yi altı kök üç olarak, B'yi on iki kök üç olarak aldık. altı kök üçe dönüştü. yüz sekiz kök üç oldu. Bu ikisini birbirine oranlayacağım. yüz sekiz kök üç bölü yüz kırk dört pi'den üç kök üç bölü dört pi olduğunu ispatlamış oluyoruz.
Evet. Şimdi bu soruyu inceleyelim, dördüncü sorumuzu. Ne diyor? Taban uzunluğu yirmi dört ve yüksekliği on sekiz santim olan üçgene sığabilecek en büyük alanlı dikdörtgenin iki kenar uzunluğunu hesaplayınız. Kenarlardan birisi üçgenin tabanında, diğer iki köşesi üçgenin kenarlarında olacak. Şimdi şeklimizi incelersek daha iyi olacak. Şeklimiz şu. Tabanı yirmi dört, yüksekliği on sekiz olan. Değil mi? Bir önceki sayfaya geçelim. Onu söylüyordu. Yanlış olmasın. Evet. Tabanı yirmi dört olacak. Şu şekil üzerinden biz gidebiliriz. Tabanı yirmi dört olan, bakın tabanı yirmi dört ve yüksekliği on sekiz olan bir üçgenin içine bir dikdörtgen yerleştirilecek. Bu dikdörtgenin e, en büyük alanını istiyor bizden. Ona tekrar bakalım. Bir arka sayfada kalmıştı. En büyük alanlı dikdörtgen. Evet. Bunun içine sığabilecek en büyük alanlı dikdörtgeni bulacağız. Bunun kenarlarını bulmuş olacağız. Şimdi burada yine bir bağlantı kurmamız lazım. Bakın dikdörtgenin alanını yazmamız lazım. Dikdörtgenin alanı ne? Alanı x çarpı y. Yalnız bunun tek değiş. Bakın şu anda burada iki değişken var. Tek değişkene dönüştüreceğiz. Onu yapmak için de şuradaki işlemleri yapıyoruz. Alan x çarpı y olsun. Ee, burada bakın bir benzerlik var. Benzerliği kurarsak e, şurası da y birim. Y'nin yirmi dörde oranı. Şuradaki y'nin, bakın burası y. Y'nin yirmi dörde oranı on sekiz eksi x'in on sekiz oranı diyeceğiz. Evet, dönelim işlemimize. Y'nin yirmi dörde oranı on sekiz eksi x'in on sekiz oranı. Buradan y'yi yalnız bıraktığımızda yirmi dört bölü on sekiz çarpı on sekiz eksi x dört bölü üç çarpı on sekiz eksi x oldu. Şimdi alanımız neydi? X çarpı y idi. Bakın y yerine dört bölü üç. Şuradaki y yerine bakın şunu kullanıyoruz. Şurada bulmuştuk zaten y'yi. Tek değişkene indirmiş olduk. X'i de içeri attığımızda alan ne olmuş oldu? Alan ne olmuş oldu? dört bölü üç on sekiz x eksi x kare. Ee, buradan şimdi bunun bu fonksiyonun artık bizim bulduğumuz şu fonksiyonun en büyük değerini bulmaya çalışacağız. E, bunun en büyük değeri nasıl bulunacak? En büyük değerini bulmaya çalışacağız. Bakın bunun en büyük değeri. En büyük yapan x'i bulmamız lazım. Onun için de bunun türevini almalıyız. Bunun türevini aldığımızda şurayı türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. on sekiz eksi iki x diyeceğiz. Bunu sıfıra eşitleyeceğiz. X buradan kaç gelecek? dokuz. Bakın bu dokuz. Şöyle düşünelim. Şurada bir dokuz var. dokuzdan büyük değerler için eksi, Buralar artı. Bu dokuz maksimum yapacak değer. Buraya kadar artan, buradan sonra da azalan bakın fonksiyon. dokuz demek ki maksimum yapacak değer. Yani bu ilk üçgenimizde ilk şeklimize dönelim. X'e kaç demeliymişiz? İlk şeklimize dönersek X'e kaç demeliymişiz? dokuz. E bundan sonrası zaten gelir. X'e dokuz dedikten sonra bakın burası dokuz. Buranın tamamı on sekizdi. Buraya dokuz kaldı. E orasılar dokuz dokuz ise burası yirmi dört ise burası da on iki olacak. Demek ki X dokuz olmalı. Y on iki olmalı. En büyük değer de bunların çarpımı olan yüz sekiz. Ama bizden dikdörtgenin kenarlarını istiyor. Yani X'i dokuz, Y'yi de on iki yazdık buradan. Evet, bunu da geçelim. Şu sorumuza bakalım. Ne diyor? Bir daire ile bir karenin toplam çevreleri altmış santimdir. Bir daire var. Bir kare var. Toplam çevreleri altmış santim. İki şeklin toplam alanı olabilecek en küçük değerde olduğunda dairenin çapının karenin bir kenarının uzunluğuna eşit olduğunu ispatlayınız. Şimdi dairenin yarıçapı R, karenin bir kenarının uzunluğunun x olduğunu varsayalım. Bakın bir tane daire var. Yarıçapı R. Bir tane de kare var. Bir tane de kare var elimizde. Bir kenarı x. Bakın bir daire var, bir kare var. Ne diyor? İki şeklin toplam alanı olabilecek en küçük değerde olduğunda dairenin çapının karenin bir kenarının uzunluğuna eşit olduğunu ispatlayınız. Şimdi ilişki şu. Karenin çevresiyle dairenin çevresi altmış. O zaman e, karenin çevresi dört x, dairenin çevresi iki pi r. Bunların ikisini altmışa eşitledim. Buradan R'yi yalnız bıraktığımda, bakın bu denklemden R'yi yalnız bıraktığımda ne bulacağız? bir bölü pi çarpı otuz eksi iki x. Fonksiyon dediğimiz şey dairenin alanı ile karenin alanı. En küçük olacak bakın bu. En küçük olacak. Yalnız biz bunun denklemini yazmalıyız. Dairenin alanı, e, karenin alanı x kare. Dairenin alanı pi r kare. E, R de buydu. Bunun karesini almış olduk. Bakın. Bu ikisini tek değişkene dönüştürme burada yapıldı. Karenin alanı kısmına x kare, dairenin alanı kısmına da bunu yazdık. Evet, buradan sonra devam edelim işlemlerimize.
Yani fonksiyonumuz ne olmuş oldu bunun da karesini aldığımızda? X kare artı e, burası bir bölü pi kare olacak. Pi ile çarpınca bir bölü pi olacak. Şuranın karesini alacağız. dokuz yüz eksi yüz yirmi x artı dört x kare. Şimdi biz bunun aslında şu yazdığımızın en küçük olmasını istiyoruz. En küçük olmasını istiyoruz. Onun için bunun türevini aldık. iki x artı bir bölü pi çarpı yüz yirmi x eksi yüz yirmi artı sekiz x oldu. Bunu sıfıra eşitlediğimizde px artı dört x'e altmış bulduk. Sonra devam edelim değerimize. Buradan x'in ne olması gerektiğini buluruz. altmış bölü pi artı dört. E, R'nin de otuz bölü pi artı dört olduğunu buluruz. Buna göre x, bakın x R'nin iki katı olmuş oldu. Evet, diğer örnekleri siz inceleyebilirsiniz. Şimdi burada e, alıştırmalar var. Bu dersimizi burada bitirelim. Alıştırmaları, bu konunun alıştırmalarını daha geniş bir şekilde başka bir derste çözelim. Bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.